İstanbul Fatih'te kaldıkları oteldeyken zehirlenme şüphesiyle hastaneye kaldırılan Böcek ailesinden çocuklar Kadir Muhammed Böcek ve Masal Böcek ve anneleri Çiğdem Böcek yaşamını yitirmişti. Baba Servet Böcek'in tedavisi ise yoğun bakımda sürüyor. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. NTV ekibinden Ali Albay en başından beri bu olayı takip ediyor. Ali, önce otelin önündeydin, sonra restoranlara dolaştın. Artık iş soruşturma safhasında İstanbul Emniyeti'ndesin. 11 kişi var gözaltında. Kim bunlar? Soruşturmaya dair notları senden alalım.
Evet Ahmet, senin de söylediğin gibi aile 9 Kasım'da Almanya'nın Hamburg kentinden İstanbul'a gelmişlerdi. 11 Kasım tarihinde Fatih'te kaldıkları otelden Ortaköy'e gezmek için gitmişlerdi. 12 Kasım gecesi de artık rahatsızlıkları başlamış ve zehirlenme belirtileriyle hastaneye kaldırılmışlardı. 3 ve 6 yaşındaki çocuklar önce hayatını kaybetti. Ardından da anneleri Çiğdem Böcek hayatını kaybetti ve şu anda 11 gözaltı var. Çiğdem Böcek hastaneye ilk gittiğinde verdiği ifadesinde Ortaköy'de gezdiklerini anlattı polise ve bunun üzerine 4 kişi gözaltına alındı. Aile gezdikleri sırada ilk başta bir seyyar midye tezgahından midye yemişlerdi. Midye tezgahının sahibi gözaltında, ardından aile bir lokantada yemek yemişti. Bu lokantanın sahibi gözaltında. Aile Ortaköy'de bir kafede oturdular. Bu kafenin işletmecisi de şu an gözaltında ve aile Ortaköy'de gezdikten sonra Fatih'e döndükleri sırada bir dükkandan lokum satın aldı. Bu dükkanın sahibi de gözaltındaydı. Ardından aynı otelde 3 turistin zehirlenmesi üzerine polis soruşturmayı derinleştirdi ve otelde bir ilaçlama çalışması yapıldığı ortaya çıktı. Bunun üzerine ilaçlama firmasının sahibiyle 2 çalışanı ve otelin sahibiyle 2 çalışanı gözaltına alındı. Diğer yandan polis Böcek ailesinin yemek yediği yerleri de araştırdı. Bu sırada ailenin kahvaltı için bir fırından poğaça ve simit aldığını belirledi ve bu fırının da sahibi gözaltına alındı. Böylelikle gözaltı sayısı 11'e ulaştı ve şu anda İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'ndeki işlemleri devam ediyor.
Ali, şimdi teker teker aktardın 11 gözaltını ve de seni dinlerken şunu gördük. Polis Böcek ailesinin ayak izlerini adım adım takip etmiş. Nereye uğradılarsa, nereden alışveriş yaptılarsa oranın sahibi gözaltında. Tabii en başta bir gıda zehirlenmesi deniyordu ama sonrasında bu ilaçlama meselesi de birazcık sanki şüpheyi oraya doğru çevirmiş durumda. Ne biliyoruz bu otelin ilaçlanması konusunda? Nasıl ilaçlanmış? Çünkü otelden de yine zehirlenenler var.
Ahmet Arpat, daha önce bu örnekleri İstanbul ve İzmir'de de görmüştük. Tahta kurularına karşı yapılan ilaçlamalarda zehirlenme haberlerimiz daha önce de oldu. Fakat ölümle sonuçlanacak seviyeye gelmeden müdahale edilmişti. Fakat Böcek ailesi ilk başta hastaneye gittikten sonra bir süre sonra taburcu oldular serum tedavisinden sonra. Fakat daha sonra tekrar rahatsızlanıp artık aileden 3 kişi hayatını kaybetti. Bunun üzerine olay yeri inceleme ekipleri Böcek ailesinin odasında bir incelemede bulundu. Odadaki yiyecek ve içeceklerden numune örnekleri alındı. Odadaki kıyafetlerden ve ailenin istifra ettiği noktalardan örnekler alındı. Fakat 3 kişinin zehirlenmesinden sonra çıktı bu ilaçlama olayı ve otelin giriş katındaki odada ilaçlama yapıldığını biliyoruz. Burada haşerelere karşı bir ilaçlama yapılmıştı. Bu bilgiden sonra otelde detaylı bir inceleme yapıldı. Olay yeri inceleme ekipleri oteldeki turistlerin kullandığı yastık, çarşaf gibi eşyaları da delil poşetlerine koyarak İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderdi. AFAD ekipleri gelerek otelde kimyasal, biyolojik, radyolojik bir incelemede bulundu ve bu son gelişmelerin ardından otelde mühürlendi.
Ali, son soru olsun. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Ölüm nedeni, kesin ölüm nedeni ne zaman öğreneceğiz? Ve muhtemelen numuneler de alınmıştır. Gözaltına alınan işte pastaneden, lokumcudan ya da işte restorandan. Sonuçları ne zaman öğreneceğiz?
Ahmet Arpat, aslında ailenin ön otopsi raporu çıkmıştı Böcek ailesinin ve midelerinde bir kanama olduğu belirlenmişti. Fakat dediğimiz gibi Böcek ailesi o gün birçok gıda tüketti. Midye, tavuk tantuni, sucuk, lokum, kokoreç gibi birçok ürün yedikleri biliniyor şu aşamada. Tabii bir yandan da 3 turistin zehirlenmesi var. Onların yemek yediği yerlerde araştırılıyor. Fakat İl Tarım Müdürlüğü ailenin yemek yediği yerlerden örnekler aldı. Hem o kapsamda bir çalışma İl Tarım Müdürlüğü ekipleri tarafından alınan numuneler üzerine bir çalışma sürdürülüyor. Hem de otelde olay yeri inceleme ekiplerinin aldığı numuneler var. Bunlar da İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda şu an bunların da üzerinde bir inceleme devam ediyor. Aynı zamanda 3 yaşındaki Masal, 6 yaşındaki Kadir ve anneleri Çiğdem'in otopsi sonuçlarında çıkmasını bekliyoruz. Bu çalışmaların hepsi tamamlandığı zaman ölümlerine neden olan ölümlerine neyin neden olduğu artık netlik kazanacak. Diğer yandan Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu da Böcek ailesinin hastane başvurusuna yönelik bir inceleme başlatıldığını söyledi. Hastanelerde bir eksiklik var mı? Bunu soruşturma bittikten sonra netleşeceğini belirtti.
Şu anda baba Servet Böcek de bildiğiniz üzere yoğun bakımda hem entübe edilmiş şekilde hem de diyalize bağlı olarak yoğun bakımdaki tedavisi devam ediyor. Toparlamak gerekirse zehirlenmelere yönelik soruşturma İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından derinlemesine sürüyor ve 11 kişinin gözaltı işlemleri şu an İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü'nde devam ediyor.
Ali Ablay aktardı. Bir zehirlenme haberi de Trabzon'dan geldi. Trabzon'un Ortahisar ilçesinde düğünde yemek yiyen 65 kişi zehirlenme şüphesiyle hastaneye başvurdu. Düğüne katılan davetlilerden bazıları ikram edilen tavuklu pilav ve sarma yedikten bir süre sonra rahatsızlandı. 65 kişi karın ağrısı ve mide bulantısı şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Gıda zehirlenmesi şüphesiyle müşahede altına alındılar. Olayla ilgili inceleme sürüyor.